Efendim?
Neyin derbi mi? Siz Fenerbahçe Beşiktaş maçını derbi olarak mı niteliyorsunuz?
Derbi promosu. Hocam ne diyorsun ya? Ne ya?
Türkiye'de gerçek derbi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fener'dir.
Sinan abi ne diyorsun?
Beşiktaş'ın olduğu derbi yan sanayi derbisidir.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Yan sanayi.
Ne? Konuşursam çok ağır konuşurum. Şu an Ahmet Hoca'yı bir meczup olarak görüyorum. Kelimeleri seçiyorum. Yanlış bir kelime konuşmayayım. Hocayı kırmayayım diye.
Ben seni kırdıysam özür dilerim.
Ben ilk kez bu kadar sinirli gördüm.
Beşiktaşlara da özür diliyorum.
Boğazıma kaçtı su ama...
Ben Beşiktaş Fenerbahçe veya Fenerbahçe Beşiktaş maçı yan sanayi derbisidir demiştim, özür diliyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbi bile değil.
Evet hocam, bravo ya. Bravo hocam. Bu ya hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun sen ya?
Derbiciktir, derbicik. Tamam. Hadi.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçından bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek misiniz?
Ama Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın.
Yapma Sinan abi.
Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır.
Ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir. Rize Ardeşen Belediyesi derbidir.
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi.
Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır. Siz öyle zannedin.
Promoyla ben sevgili seyirciler, Beşiktaş, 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 Beşiktaş.
Bunlar derbidir. Yeter ha. Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş mı yapıyorsun Ertem?